Bugün sizlere misvak nedir, nasıl kullanılır, misvağı nasıl kullanılır hale getirebiliriz, ne kadar süre kullandıktan sonra misvağı atmamız gerekiyor, bu tarz konulardan bahsedeceğim. Misvak incelemesi yapıyoruz yani sonuç olarak. Misvak bir ağacın dalları. Bu ağaç Doğu Afrika'dan Hindistan'a kadar olan bölgede yetişen bir ağaç ve tuzlu toprağı seven bir ağaç. Bu ağacın dalları kesilerek uygun boyutlarda yapılıyor ve satışa sunuluyor. Genelde yazıları Arapça ve İngilizce, Türkçe pek yazmıyor paketlerin üzerinde. Çünkü Arabistan'da daha çok kullanılıyor. Biliyorsunuz sebebi de İslam dinimizle ilgili. Yani Peygamber Efendimizin kullandığı, tavsiye ettiği hadislerinde bir diş temizleme malzemesi. Bu ağacın dalları nemli ve soft bir yapısı var. Yani kürdan gibi sert, çizici bir özelliği yok. Misfağın faydaları ise diş eti kanamalarını, diş etinde oluşan ödemleri azaltıyor, hatta yok ediyor. Bunu düzgün bir şekilde kesip kullandığınızda diş taşlarını ve tartarları temizliyor. Ayrıca mideye iyi geliyor. Yani bunları ben söylerken öyle üfürmüyorum. Çünkü bizzat kendimin test ettiği şeyler. Bazı durumlarda kullandım, aldım ve gerçekten midemde o reflü, yanma hissi, o tarz şikayetlerim azaldı. Ağız kokusuna iyi geliyor. Dişte diş fırçasını temizleyemediği lekeleri çıkarıyor arkadaşlar. Özellikle sigara lekesi de çok etkili. Ama düzgün ve düzenli kullanmanız gerekiyor. Yani bunu da kullanmanın bir ilmi var. Onun dışına çıkarsanız bir işe yaramaz. Bir de aldığınız malzeme de kaliteli olacak. Evet, bunda da kalite olacak. Çünkü bazı misvaklar zamanla küfleniyor bulunduğu yerde. Bakın örnek olarak altları beyazlaşmış. Tabii bunun küfünü silip yani çıkarıp kullanabilirsiniz. Bazı misvaklar ağzımıza uygun olmuyor. Mesela bu kalın bir misvak. Şu kısmı budaklı. Kurumuş oluyor. Yani bunun taze ve kuru şekli var. Kuru olanı suya koyun, nemlendirin diyorlar ama bence bulabiliyorsanız taze alın. Kurular çok fazla işe yaramıyor. Misvağı aldıktan sonra arkadaşlar düzenli kullanırsanız bahsettiğim gibi bayağı faydasını görürsünüz. Baş ağrısına da düzenli kullanımda ciddi manada azaltıyor baş ağrısını. Hazımsızlığı falan da engelliyor. Ayrıca bunda yani diş macunlarında bulunan florür bulunmuyor. Florür olmadığı için de daha az zarar görüyoruz. Tabii ki diş macunu, diş fırçasıyla misvağı karıştırmıyoruz. Yani şöyle karıştırmıyoruz. Onu kullanma, bunu kullan diye bir şey yok. Diş fırçasını tabii ki kullanacaksınız. Diş macununuzu da. Ancak bu da yanında yardımcı olarak kullanılabilir. Ya da bunu kullanıyorsanız yanında yardımcı olarak diş macunu, diş fırçasını kullanabilirsiniz. Diş fırçalarını biliyorsunuz belli bir süre sonra değiştirmemiz gerekiyor. Çünkü ondan uçları özel olarak makinelerde oval şekilde yapılıyor ve bir süre sonra o uçlar düzleşiyor ve diş minenize zarar veriyor. Diş mineniz zarar görünce de dişiniz çürüyor, daha çok hassaslaşıyor, yani sıcak soğuk hassaslığı oluşuyor ve lekeler oluşuyor dişinizde. Misvakta böyle bir şey söz konusu değil. Hemen açalım bir tanesini, nasıl kullanıldığını sizlere gösterelim.
Bu paketi atmayın. Ben öyle yapıyorum. Çünkü bunu kullandıktan sonra bir yere koymanız gerekecek. Ben genelde cebimde taşıdığım için bazı durumlarda diş fırçası cebimde taşıyamıyorum. Bunu koyuyorum cebime. O zaman bu işime yarıyor yani şu paket. Atmıyorum o yüzden. Misvak bu şekilde olan bir odun yani. Odun, bildiğiniz odun ama nemli bir yapısı var. Esnek. Fakat kırılır. Yani dut ağacının şey gibi, dalı gibi düşünün ama daha çok nemli. Bu boyutlarda kesiliyor. Sünnet olarak yani hadislerde geçen 4 parmaktan sonrasını kullanmayın diyor. Ama hani bunun mantığını da şöyle anlatayım. Siz bunu da sürekli dişinize kullandığınızda dişinizdeki mikroplar yavaş yavaş iniyor aşağıya doğru. Muhtemelen buradan da kullanması zor oluyor. Ağzınıza eliniz gidiyor. O yüzden hani şu kısımlarda falan, aynen şu kısımlarda falan kullanmayı gerçekten bırakın. Bunun bir mantığı var. Şimdi misvak iki türlü kullananlar var. Birinci tür, yani bu üstteki kabuğu alacaksınız. Şöyle. Biraz inceltiyorsunuz, çok fazla değil. Ana kabuğunu alacaksınız. Bu kısmı aldıktan sonra buraya, misvağınız çok kuruysa biraz suya koyabilirsiniz tabi. Ben nemli olanları tercih ediyorum. Bu şekilde yaptıktan sonra sürmeye başlıyorsunuz. Bu zaten lifleri kendiliğinden ayrılıyor arkadaşlar. Buralardan ayrılıyor kendisi. Ve fırçalı bir hale geliyor. Islanınca. Bu şekilde kullandığınızda diş yüzeyine tamamen temas ediyor. Ama aralara girmesi biraz sıkıntı olabiliyor. Benim kullandığım asıl şekli ise şu. Yani ben bunu kalem gibi inceltiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Çünkü kürdan mesela hani kullandığınızda bilirsiniz, kürdan bayağı sert. Ne kadar ıslansa da nemlense de yani sertliğini kaybetmiyor ve diş minesine zarar verebiliyor. Dolayısıyla kürdan diş minesine falan sürmeyin. Diş aralarına sürün. Oradaki gıdalar çıkarmak için. Bunda ise öyle bir şey sıkıntı yok. Bakın şöyle kalem gibi sivrilttim. Hatta bunu kalem tıraş almıştım ben. Kalem tıraşla da açıyordum. Bu şekilde aldınız. Bu diş aralarına bunu sürtebilirsiniz. Yukarı doğru. Diş fırçalarken de aynı şekilde. Yani şunları dişimiz olarak düşünün. Böyle.
Yani içe doğru yaparsanız, yani diş köküne doğru temizliğinizi yaparsanız yukarıdaki şeyi diş köküne ittirmiş oluyorsunuz ve orayı daha çok baskılıyorsunuz. Dolayısıyla yukarıdaki pislik aşağıya birikiyor. Mantık ne? Dışarı çıkarmak. Şu şekilde yani. Yukarı doğru. Üst dişimizde aşağıya doğru yapıyoruz. Aralar içinde gene böyle dışarı doğru. Yani ara derken arka taraflar için söylüyorum. Bu şekilde kullan zaten 30 saniye sonra 40 saniye sonra ıslanıyor, bu nemleniyor, açılıyor buraları. İşimiz bitince ertesi gün tekrar. Yani bu kısmını kullandığımız kısım kalıyor. Yani bunu kullandıkça bu zaten kopacak parçalar. Ve hiçbir zararı yok. Vücudunuza kesinlikle hiçbir zararı yok. Faydası daha çok. Faydaları, kanıtlanmış faydaları bilimsel olarak gerçekten çok fazla. Benim bir arkadaşım vardı. Dinliyorsa buradan kendisine selam ediyorum. Ya olur mu ya işte Arap kültürü falan filan demişti. Halbuki yani dediğim gibi ağaç Arabistan'da yani olan bir ağaç değil çok fazla. Genelde işte videonun başında da söyledim. Doğu Afrika'da, Hindistan'da daha çok olan bir ağaç. Yani bu faydası olmuş ki kullanılmış. O zaman incir de yemeyelim. Şey olarak diyorum, ben tabii ki inanan bir insanım. Nasıl ki kullanıyoruz bazı şeyleri. Bunun dinle, imanla alakası yok yani. Faydalı bir şey yani. İnanan da inanmayan da kullansın. Kullanılması gereken bir şey. Yani özellikle mesela iş yerinde falan diş fırçası taşımak zor geliyorsa bunu cebinizden çıkarıp kullanabilirsiniz. Sofu mu derler? Yani sizi bilen biliyordur zaten. Sofu olsanız ne olur, olmasanız ne olur. Bunlar çok gereksiz detaylar. Hiç sevmediğim konular. Bakın bu şekilde mesela kullandınız. Burası körelecek tabii bir süre sonra. Şöyle hafif bıçak darbeleriyle de yapabilirsiniz. Bu açılıyor kullandıkça. Yani burası diş fırçası gibi açılıyor. Ya da dişinizde de yapabilirsiniz. Ben mesela dişimle şöyle bastıra bastıra parçalıyordum. Ne oluyordu? Yüzey genişliyor. Yani geniş bir yüzeyi temizleyebiliyordum. Çünkü öbür türlü ince oldun mu aralara giriyor ama geniş yüzeylerde bayağı uğraşıyorsunuz. İçeri doğru değil de dışarı doğru süpürme şeklinde. Yani bunu azı dişlerinde pek kullanırken şey yapamadım. Randıman alamadım. Çünkü zor azı dişlerini bununla temizlemek, aralarını falan. Yani bilmiyorum kullanan varsa nasıl yapıyor. Ama ben genelde ön dişlerde, az olmayan dişlerde kullandım. Azlarında birkaçında kullanabilirim ama arkaya doğru sıkıntı oluyor. Çünkü zor oluyor temizlemesi falan. Zaten diş fırçası da kullanan bir insanım. Baştan söylediğim gibi şu kısım, yani dört parmağınızı anlama. Şimdi bazı arkadaşlarım var, elleri kocaman şöyle oluyor. Yani şu kadar kalınca şu kadar, bakın burası 4 santim var. Yani 4 olmasa da 3,5 santim 4 santim diyelim. Kalınca atın. Kullanmayın. Çünkü o birikecek buraya doğru her şey. Bir misvak ne kadar gidiyor?
Hani benim gibi aklınızı estikçe kullanıyorsanız, boş durdukça bir misvak bir ayı rahat götürüyor. Rahat. Belki daha da uzun gidebilir. Yani sigara içiyorsanız bence kullanın. Mide şikayetleriniz varsa kullanın. Balgam şikayetleriniz varsa kullanın. Baş ağrısına da iyi geliyor. Yani mesela bir konuda mesela buradan açtınız, buradan da açabilirim. Hayır arkadaşlar, bunun bir ucunu seçeceksiniz. Oradan açıp oradan kullanmaya başlayacaksınız. Buradan açıp buradan kullanayım, buradan açıp buradan kullanayım yok. Buradan kullanacaksınız. Buraya doğru gelince de bitince de atacaksınız yani. Odun zaten. Fiyat da oldukça ucuz. Yani eskiden ben bunu 2 liraya falan alıyordum. Şimdi bazıları oyunaklaşmış 10-15 lira falan istiyorlar ama yani 6 liradan fazla para vermeyin. Nerede bulursunuz? Kitapçılarda bazı olabiliyor, böyle dini kitap satan yerler var. Oralarda olabiliyor. Var yani oralarda. Soracaksınız. İnternet üzerinde de satılıyordur eminim. Oradan da alabilirsiniz. Kullanın, ben tavsiye ediyorum kesinlikle. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka bir videomuzda görüşmek üzere.